Merhaba arkadaşlar, bugün Squid Game'in Roblox'taki Fish Game'in ikinci gününü oynayacağız beyler. Yepyeni bir oyun gelmiş. Birazdan bunu test edeceğiz, tamam mı? Bakalım yeni oyunu bitirebileceğiz mi? Önce şunu oynamamız lazım abi. Önce şunu oynayalım. Red Light Green Light gelmiş. Sonrasında Blood Rising adında yeni bir oyun gelmiş. Bakalım onu da bitirebilecek miyiz? Şimdi önce bir şunu bitirmeye çalışalım abicim. Pro yeteneklerimizle, üstün pro yeteneklerimizle şunu bitirelim. 6'ya çekebilir miyim? Çekebilirim. Gayet iyi. Ya da 5'te 4'te kalsın. Evet. Süre bitiyor abicim. Hadi bakalım. Green Light'te başlat bizi. Hadi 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 hadi. Evet. Oh. Aa, ölürsün öyle beni geçmeye çalışırsan. En önde ben olacağım kardeşim. Evet. Başladı. Dur. Bakın size bir taktik göstereceğim. Durduktan sonra şu kadar yürüyebiliyorsunuz. Bak ölmedim. Oğlum taktiğim efsane. Bakın beyler. Bir daha yapacağım. Durdum. Şu kadar yürüdüm. Abi gördünüz mü, ölmüyorum. Oğlum taktiğe bak, mükemmel. Hadi bakalım. Taktiğe bakalım. Hile yapıyoruz. Hile yapıyoruz abicim. 001 miyiz be? Robot bize saldırmıyor. Görüyor musunuz oğlum taktiği, mükemmel. Herkesten öndeyim şu an. Abi mükemmeliz be. Mükemmeliz be. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Oğlum mükemmel taktikti lan. Beyler bir şey söyleyeyim mi? En kötü bir 6-7 stad yürümüşüzdür ha. Vallahi billahi bak. Oğlum dur şimdi milleti izleyelim. Keşke karakteri iç... Hah, az daha aşağı düşüyordum oğlum. Pembe çizgiden düşersek oyun biter. Abi bunlar ölecek oğlum ya. Çok hızlı yapıyor. Robot çok hızlı yapıyor. Aa, bunun canı nasıl bu kadar kalabiliyor? Oğlum hile var. Oyunu bitirme. Oğlum bu çocuk burada geziyor. <laughs> Çocuğa bak. Oğlum çocuğa bak. Oğlum şunlara bak. Oyunu kazandılar tabii, hemen cesur cesur geziyor. Aa, ölürsün işte öyle sen. Bunlar bug'a girmiş galiba, aynen. Aa, öldü. Kız da öldü. Biz ölmedik. Biz teleport attık. Evet. Yeni oyun. İkincisi yazıyor şurada. İkinci oyun büyük ihtimalle. Blood Rising. Evet abi. Blood Rising ne bu? Bu hangi oyun abi? Oyunu bilmiyoruz abi. Oyunu bize anlatsaydın keşke. Şimdi aa! Tamam, burada şeyler var. Ben bunları yaparım. Ah!
Tamam. Buradan yukarı çıkıyoruz sanırım. Tamam, buradan yukarı çıkışımızı yaptık. Sonra buradan devam ediyoruz. Burada neler var? Abi trap var. Trap var. Oğlum trap değilmiş onlar, shape'miş. Tamam. Blokların kalınlığıymış. Peki. Abi hile var. Aa, hile yok. Biz de atlayabiliriz. Biz de yapabiliriz. Oh, yaptım. Hile yok. Hile yok, çok iyi. Çok iyiyiz be. Çok iyiyiz be. Blood Rising abi. Büyük ihtimalle aşağıdan kan yükseliyor değil mi? Aynen. Aa, şuradan yapabiliriz. Buradan atlayacağım. Tam devam ediyorum. Buradan nereye? Tamam, buradan buraya atladım. Buradan devam ediyorum. Hadi abi. Yaklaştık büyük ihtimalle. Çok yaklaştık. Çok yakınız. Ah, buradan sonra mecburi yönde bununla ilerlemek zorundayım. Ah. Tamam, çok iyi. Buradan sonra şuraya çıkabilirim. Tamam. Alta iniyor burası. Tamam, buradan gideceğiz büyük ihtimalle. Evet. Üste çıkıyoruz abi. Tamam, çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Kan bize çok yakın. Şuradan şuraya çıkmam lazım. Aa, şuradan şu. Aa, buradan nereye? Ah, göremedim bir saniye oğlum. Buradan sonra şuraya gideceğim. Ah! Hayır! Hayır! Ah! Evet, D2. Abicim, biz bu işi yapacağız, tamam mı? Ah, atlayamadık. Aa, oradan atlamak yasakmış. Bak atlatmıyor. Üstümüzde şey var, görünmez bir duvar var. O yüzden atlatmıyor. Tamam. Ben anladım oradan niye atlanılmadığını. Tamam. Oyun başlasın, atlayacağız. 2 1. Hadi. Ha, o görünmez duvar kalktı. Tamam. Hızlı bir şekilde ilerleyeceğim abi. Bundan sonra bütün kısa yolları deneyeceğiz. Tamam, bütün kısa yolları deneyeceğiz abicim. Bizim için kısa yollar çok önemli. Ah, görünmez duvar.
Keşke oraya mı gitseydik? Oraya gitseydik. Tamam. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Tamam. Buradan buraya. Buradan buraya. Çok iyiyiz abi. Buradan oraya atla. Aa, buradan oraya mı gitmemiz gerekiyordu? Yok, bilmiyorum. Her neyse. Şuradan gideceğim. Kısa yolumuz. Kısa yolumuz yok. Şuradan gidelim. Varsa da ben göremedim kısa yolu. Buraya atlamamız gerekiyormuş. Keşke atlasaydım. Daha erken atlayabilirmişim. Şu an nereye gidiyorum ben? Kaybetmiyorum değil mi? Kaybetmemem lazım. Oğlum doğru yoldayız. Tamam, yukarı çıktığımıza göre doğru yoldayız. Kısa yol bulduk. Kısa yolları her zaman kullanırız. Tamam. Tamam. Aşağı iniyor burası. Aşağı inemeyiz kardeşim. Kardeşim aşağı inemeyiz. Asla. Asla aşağı inemeyiz. Bu oyunu bu sefer kazanacağız abi. Geçen sefer kaybetmeyi hak etmemiştik. Geçen sefer asla hak etmemiştik kaybetmeyi. Oyun bize ibnelik yaptı. O yüzden oğlum ben aşağı düştüm sandım. O yüzden devam ettim suya düşmeyeyim de oraya çıkayım diye. Ah, görünmez duvar vardı orada. Ona takıldık. Tamam. Çok iyi. Buradan gidiyoruz büyük ihtimalle. Hadi, tek başıma kaldım gibi. Oğlum çok heyecanlı. Oğlum çok heyecanlı. Ah, oğlum kazanacağım. <laughs> Kazanacağım. Dur. Kısa yolu alalım. Tamam oğlum, çok heyecanlı. Tek başıma kaldım. Oradan atlamam be. O kadar da değil. O kadar da değil. İlerleyelim. Hızlı bir şekilde. Çok az vakit. <sighs> Beyler kazandık oğlum. Aa, renkimiz üçgen oldu. Eskiden üçgen değildi. Oo, renkimiz üçgen oldu beyler. Beyler 10.000 beyler. D2'yi bitirdik. Oğlum çok mükemmel be. Oğlum çok iyi oyundu. Bir şey söyleyeyim mi? Bak, dizide böyle bir oyun yok. Ama Roblox'un oyununda böyle bir şey olması gerçekten çok yaratıcı olduklarını gösteriyor. Bu oyun tutar abicim. Bu oyun devam eder. D2 bu şekildeydi beyler. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.